İstanbul Başakşehir'de bir züccaciye mağazası önünde bulunan kavanoz kapakları çalındı. İlginç hırsızlık güvenlik kamerası tarafından kaydedilirken hırsızlığın iki küçük çocuk tarafından annelerinin talimatıyla yapıldığı görüldü. Olay geçtiğimiz günlerde Başakşehir'de meydana geldi. İddiaya göre bir züccaciye mağazası önünde bulunan kavanoz kapakları annenin iki çocuğunu yönlendirmesiyle çalındı. Hırsızlık anı işletmenin güvenlik kamerası tarafından görüntülendi.